Yalaka soru yok.
Sedat Memili sömürelim derken yüce halktan daha ziyade bence bu deprem uzmanları da halkı sömürüyor abi.
Bilgisini.
Her deprem zamanında çıkıyorlar ekranlara. Kayseri'den, Adana'dan, Diyarbakır abicim bas bas bağırıyorlar. Şu hele Melih Baki'nin çok önemli. Adam diyor ki iki kentte büyük deprem olacak. Abi ne diyorsun sen Allah aşkına ya? Bu insanlarda nasıl bir infial meydana getirir Sayın Baki?
Şimdi aslında hayır, siyah beyazın arasında çok iki katı renk.
Kusura bakma yani.
Bize katı şey söylüyoruz yani. Şimdi demin sevgili Mehmet'in anlattığı şuydu. Şimdi Melih Baki aslında aykırı değil. Eğer doğruları savunmak, bilimi savunmak aykırılık geliyor. Çünkü hakikaten bilimin kenarında yüzdüğümüz için biz de o karanlıklar içinde bir ışık yakıyorsak, yani bir ateş yakıyorsak, hani her yerde söylediğim gibi nerede rüzgar varsa orada bilimin ateşini yakacağız. Benim yaptığım bu, başka bir şey yaptığım değil.
Evet. Bilimsel gerçekler acıdır diyorsun yani.
Evet, maalesef acıdır. Yani çünkü bilim insan aklını, bilim insan aklının ürünüdür.
Evet. Çok güzel.
Ve bilimsel araştırma